Kızım, hastayı koltuğa aldınız mı?
Doktor bey, bir saattir buradayım. Görmediniz mi? Kör müsünüz siz?
Evet, körüm.
Ha, dalga geçmeyin. Kör doktor olur mu? Hukuken, kanunen nasıl hekimlik yapabiliyorsunuz? Yasak değil mi?
Hayır. Kesinlikle hayır. İnanmıyorsanız mevzuatı kontrol edebilirsiniz beyefendi. Kanun koyucu kör diş hekimi çalışamaz demiyor. Muayenehanesinde acil seti olmayan çalışamaz diyor. Çok şükür ki muayenehanemizde acil setimiz mevcut. İçinde ambu seti, muggle bile var. Dolayısıyla kör kör çalışmam için bir mani yok. Rica ederim bu bahsi kapatalım. Zira ölçü alacağım. Kızım, hastanın ağzı nerede?
Hayır doktor bey, hayır, hayır, olamaz! Olamaz!